Hepinize yeni bir videodan selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Karakter rehberinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki karakterimiz Wickerbottom. Ayaklı kütüphane, ayaklı Science Machine diyebiliriz. Karakterimiz oyuna başladığı zaman iki tane papyrus kağıdı ile başlıyor. Artı onun yanında da statülerimiz 150 açlık, 250 akıl sağlığı, 125 de cana sahip olduğunu görüyoruz. Oyundaki default olarak en yüksek akıl sağlığına sahip karakterimiz diyebiliriz. Ekstra onun yanında arkadaşlar Wickerbottom'ın birkaç özelliğinden size bahsedeceğim. Ayrıca Survivor Items kısmına da geçeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi Wickerbottom herhangi bir şekilde Science Machine'e ihtiyaç duymadan Science Machine'den craftlayabildiğiniz birçok şeyi burada craftlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Normalde bunları biliyorsunuz ki Science Machine olmadan craftlayamıyorsunuz. Fakat bu ablamız herhangi bir şekilde Science Machine'e gerek duymuyor. Ablamızın bir rahatsızlığı olduğundan dolayı arkadaşlar uyuyamıyor ne yazık ki. Akşam yapalım hatta daha iyi net görmeniz için. Ablamızın rahatsızlığından dolayı uyuyamıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı var. Ayrıca Wickerbottom ablamız çürümüş ya da çürümeye yakın olan yiyecekleri herhangi bir şekilde tüketmiyor. Survivor Items kısmına gelecek olursak arkadaşlar kendisine özel kitapları ve bir de Bookcase diye ürettiği bir kitaplık var. Bu kitaplığı arkadaşlar kitaplarımızı koyabilmemiz içindir. Ayrıca yüzdeliği düşük kitapları bu kitaplığın içine koyduğumuzda yüzdeliği düşük olan kitaplar tekrardan fulleniyor zamanla. O zaman eşyalardan başlayalım. İlk kitabımız Birds of the World arkadaşlar. Bu kitabı okuduğumuz zaman etrafımıza 20 ila 30 kuş çağırmış oluyoruz. Sıradaki kitabımız Horticulture Abridged kitabı arkadaşlar. Bu kitabı okuduğumuz zaman etraftaki bitkileri büyütüyor arkadaşlar. Fakat bu bitkileri herhangi bir şekilde megaya dönüştürmüyor.
Sıradaki kitabımız Horticulture Expanded kitabı. Bu da az önceki kitabın gelişmiş versiyonu arkadaşlar. Kitabı okuduğunuz zaman etrafınızdaki 15 tane seed'i bitkiyi büyütüyor ve ayrıyetten eğer bitkileri ne kadar sularsanız o ara büyüme evresindeyken kitabı okuduktan sonra o kadar fazla tohum elde ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki kitabımız Applied Silviculture kitabı. Bu kitabı okuduğunuzda etrafınızdaki bitkileri, meyve vermeyen veyahut da sebze vermeyen bitkileri büyütüyor. Fakat samanların gübreli olması gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki kitabımız arkadaşlar Sleepy Time Stories. Bu kitap Pan Flüt'ün birebir aynısı arkadaşlar. Etrafınızdaki canlıları uyutuyor arkadaşlar. Bir sonraki kitabımız The End is Nigh. Bu kitabı okuduğumuz zaman arkadaşlar etrafımıza 16 tane şimşek çağırıyoruz. Ve şimşekler eğer yakınızda bir keçi varsa onların da charge olmasını sağlıyor. Hemen şöyle bir tane de ondan çağıralım. Hatta iki tane çağıralım. Bir diğer kitabımız Pyrokinetics Explained kitabı arkadaşlar. Bu kitapta etraftaki yangınları söndürmeye yardımcı oluyor. Ve ayrıca arkadaşlar ne kadar yanan bir objeyi, nesneyi söndürdüyseniz size de o kadar yüzdelikte bir Fire Pen veriyor. Bu da birebir Fire Staff'ın aynısı arkadaşlar.
Overcoming Arachnophobia kitabı arkadaşlar. Bu kitabı okuduğumuz zaman etrafımızda 3x3'lük bir kare içerisinde örümcek ağı oluşturuyor ve bize saldırmak isteyen canlılar bu ağın içine girdiğinde hareket hızları %50, bildiğim kadarıyla daha az, %75 kadar hareket hızları düşüyor. Hemen bir tane canlı çağıralım. Bir saniye bekler misin canım benim? Bir diğer kitabımız On Tentacles. Bu kitabı okuduğumuzda rastgele 3 tane tentacle yanımıza çağırmış oluruz arkadaşlar. Bir diğer kitabımız Tempering Temperatures kitabı. Bu kitap arkadaşlar çok fazla karakterimiz ısındığında veyahut da çok fazla üşüdüğünde, herhangi bir şekilde yağmurdan fazlasıyla nem aldığında, ıslandığınızda, üzerinizdeki eşyalar da dahil buna, hepsinin etkisini kaldırıyor arkadaşlar. Sıcaklığımız yavaş yavaş artıyor, görüyoruz. Ve karakterimiz bir bunalmaya başladı. Evet. Aynı şekilde bunda da geçerli. Tekrar göstermeme gerek yok. Ama kendimi şu şekilde ıslatırsam bunu da göstereyim. Bir diğer kitabımız Lux Aeterna. Bu kitabı okuduğumuz zaman arkadaşlar tepeden bize bir ışık gelmesini sağlıyor ve bu ışık sayesinde gece karanlıktan etkilenmiyoruz. Belli bir alanı tabii ki de aydınlatıyor. Ve bu ışığın süresi arkadaşlar bildiğim kadarıyla 30 saniye kadar bir şey. Yarım günde olabilir. Şu an için tam hatırlamıyorum. Çok aktif kullandığım bir karakter değil. O yüzden yanlışım olduğu zaman lütfen beni yorumlar kısmında düzeltirseniz sevinirim. Bir diğer kitabımız yine Lux Aeterna Redux. Bunun önceki kitabımızın biraz daha geliştirilmiş versiyonu arkadaşlar. Peki bu kitap ne işimize yarıyor? Aynı şekilde bu da ışık veriyor. Yukarıdan doğal bir ışık kaynağı olarak geçiyor. Fakat bunun süresi oyun içerisinde 2 gün boyunca kalıyor. Ekstra olarak da eğer farmla uğraşıyorsanız Gece saatlerinde biliyorsunuz ki bitkiler herhangi bir şekilde şey yapmıyorlar, büyümeye devam etmiyorlar, duraklatıyorlar kendilerini gece. Fakat bu ışık sayesinde arkadaşlar yine tohumlarımız büyümeye devam ediyor. Bir diğer kitabımız Practical Rain Rituals kitabı arkadaşlar. Ve bu kitap ne işimize yarıyor? Eğer yağmur yağmıyorsa yağmur yağmasına yardımcı oluyor. Eğer aktif bir şekilde yağmur yağıyorsa yağmuru dindirmesine yarıyor arkadaşlar. Bir diğer kitabımız Lunar. Lunar kitabında arkadaşlar şöyle sizlere göstereyim. Next diyeyim. Şu an farkındaysanız dolunay değil. Dolunay da normalde biliyorsunuz ki gün 11'de başlıyor. Fakat bu kitabı okuduğumuzda dolunay olmasını sağlıyor. Dezavantajı oyundaki dolunay sistemini ne yazık ki bozuyor. Dolunay artık sizin kullandığınız süreden sonra işlemeye başlıyor. Normal oyundaki dolunay sistemi sizin kitap okumanızdan sonra değişiyor. Bir diğer kitabımız Apiculture Notes kısmı arkadaşlar. Not kitabı. Bunu okuduğumuzda bizim için müttefik çağırırız. Bee Queen'in yanında çıkan arıları kendimiz için çağırırız. Ve biz neye saldırıyorsak onlar da aynı şekilde bizimle beraber saldırırlar. Fakat arkadaşlar aynı kitabı Bee Queen'le savaşırken sakın kullanmayın derim. Neden derseniz sizin için müttefik olan arılar Bee Queen'in yanına geçecektir. Son kitabımız ise arkadaşlar The Everything Encyclopedia diye bir kitap. Bu kitabı okuduğunuz zaman arkadaşlar yanınızdaki takım arkadaşlarınız, sizinle beraber oynayan arkadaşlarınız Science Machine'de olmadan da craft yapabilirler. Evet arkadaşlar, bir bölümün de sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.